Şuradan yeni bir film çıktı. First Contact, ilk temas. Yanına girelim değil mi Tontikim? Neyse. Şuradan cebime koyayım Tontikimi. Girelim. Heh, giydim. Uy. Aa, bu kapı ne ya? Hmm. Değişik bir yermiş. Burada da film var. Ya ama bu farklı bir film başlamış. Ben bunu istemiyorum. Ben bu filmi sevmiyorum. Ben bunu daha önce izledim. Neyse. Ben de bari reklamlardan izleyeyim ya. Şuradan kapıyı açabilirsem. Heh, hı, hı. Açıl be kapı. Heh. Ben şuradaki First Contact'i istiyorum. Çok güzel. Buradan seyredeyim ben de bari. Hmm. Uf, çok güzel ya. Adam burada F B I telefonla konuşuyor. Ondan sonra e, yine telefonla konuşuyor. Bu ne ya? Ama o filmde böyle bir adam dürbünle bir yere bakıyordu. Değişik bir şeydi ya. Böyle bir adam böyle bakıyordu böyle. Şu hastanenin üst katındaki gizli geçitteki yere benziyor adam, orası değildi. Anam! Telefonuma yeni bildirim geldi. Allah! Ne geldi? Brookhaven'a yeni bir gizli geçit var bilene on milyar to- dolar mı? Ne? Hemen onu bulmam lazım. Koş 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 koş. Önce ama şuradan bir yemek ça- ödünç çalayım. Ödünç çalayım değil. Ödünç çalayım. Ne? Şuradan bir donat alayım ya. Alalım. Çok güzel. Cebimize koyalım. Acıkırız belki. Şuradan bir bakayım. Ya aslında düşündüm de benzinci de benzinci de hiç gizli geçit yok. Belki oradadır. O yüzden bir oraya bakacağım. Herkes arıyor. Bir benzinciye bakalım. Hemen kaykayımı alayım. Heh, bindim. Şimdi şuradan aramaya başlayalım bakalım. Gerçi ben kaykayı bilmiyorum. Heh. Şuradan aramaya başlayayım. Başlayalım.
Acaba kendime benzin doldurabilir miyim? Çok merak ettim. Neyse, umurumda değil. Herkes ayıyor ya. Bu da benim yerimi akletmiş. Belki bu yalayda bir düğme vardır. Oradan açabiliyoruzdur. Şuraya bir tıklamayı deneyeyim. Ana! Oh, bu ne? Bu yaşta ne işi? Hemen gideceğim. Oha! O adamın bulunduğu yer böyle dürbünle bakıyordu. Çok güzel, çok değişik. Korkmaya başladım. Neyse, etrafı araştırayım. Burada böyle yaşlar var, burada böyle yerler var. Ben şu odaya bakacağım. Aa, şurada, burada da böyle değişik bir kablo sistemi var. Burada soru soruyor. Arkadaşlar soruyorum. Sence buradaki sorunun cevabı ne? Ve bunu biri çalıştırmış, power on diyor. Bunu biri çalıştırmış ama bunları açamamış. Words mu? Bu ne ya? Ben bilmiyorum ki. Çabuk bunu çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Çok ilginç. Şöyle kapı nerede ya? Kaldım burada. Heh. Oo, burada bir üçgen var. Böyle. Galiba burada kaldım. Mükemmel. Aa, burada da dağın içi var ya. Sanki çok umurumdaydı. Açıy be kapı. Açılmıyor ya. Neyse ben de burada yaşayayım. Bence gayet güzel bir yer. Heh, açıldı. Abi nasıl bir yer bu yaşı ya? Kardeş. Görmüyor musun şunu? Bak duyuyor gıcık. Neyse. Ben en iyisi gideyim ya. Evet arkadaşlar. Bence fena bir içerik olmadı. Oradaki gizli geçit yani beni de şaşırtmıştı ben gördüğümde. Ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Buranın yanındaki benzinci var ya. Buraya gidiyoruz ve böyle bir dağlık alanımız var. Sonra buralarda böyle biraz duracağız. Bir kapı gibi bir yer açılacak. Ya bırak be beni be.
Buralarda böyle kapı gibi bir yer açılacak. Oyunda gece. Mükemmel. Heh, bak burada açılıyor. Tamam mı? Yeniden gösteriyorum arkadaşlar. Açıl bir kapı. Neyse, önce bir burayı gösterelim. Burada böyle yerler var. Burada bir kablo bağlantısı var ve burada bilgisayar gibi bir yer var. Belki bunu mavi kart açabiliyordur. Elektrik panellerinin olduğu yer. Neyse. Burada da böyle açık şeyler ve burada aa şey gitti. Bir şey yazalım bari buraya biz de. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Böyle bir şey yazdım. Evet. Hatta insanlar korksun şey yazacağım. You did. Ay yanlış yazdım ya. Heh. You sen öl yazalım. You kill. Hatta kill başka bir şey yazalım. You neyse boş ver. You did yazalım gitsin. Neyse. Daha uğraşmayalım. Şuradan çıkalım abi. Bakın tam burası. Tam bu, bu nokta arkadaşlar. Ve oyuna yeni güncellemeler de geldi. Hemen bir bakalım. Evimi sileyim ben. Işınlandım yere. Sil evi. Şuradan evimizi satın alalım. Hop. Bu arada biraz nesne olabilirim. Boyumuzu da büyüttük. Oyuna böyle yeni bir ev geldi. Şu kapıyı açtık. Eve havuz koyamıyoruz. Onu da baştan söyleyeyim. Burada böyle güzel bir havuzumuz var. Tropik. Zaten tropik havuz varken ne gerek var havuza ya. Öyle de bir şey. Sonra buradan alt kata inelim. Bakalım ne varmış. Burada böyle. Oo, burada çiçekler miçekler var. Ve burada bir şey var. Kitap alalım. Değişik.
Burada da bir otoparkımız var. G T A beş G T A beş oynayanlar bilir bu otopark türünü. Ee, başka ne var? Şuradan yukarı çıkalım. Şuraya böyle buradan da çıktığımızda öf, mükemmel bir havuz ya değil mi arkadaşlar ya? Böyle bir havun, böyle bir havuzunuz olmasını ister miydiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse, konumuz bu değil. Burada böyle mükemmel bir koltuğumuz var. Yatabiliyoruz, oturabiliyoruz. Burada dört kişilik bir sofra. Burada iki kişilik bir oturma alanı. Burada elimizi falan yıkayabiliyoruz. Burada da buzdolabında yine klasik aynı şeyler. Bu da klasik aynı. Evet. Ev, evi beğendim. En sevdiğim evlere girdim şu an. Oo, üç kat bayağı iyi. Burada bir ebeveyn odası var. Böyle yatabiliyorsun ve hayalimdeki şey, böyle yatakta yatarken televizyon seyretmek. Siz de ister miydiniz arkadaşlar? Mükemmel bir şey. Böyle yatıyorsun, televizyon var orada ya. Çok güzel. Burada da güzel bir tuvaletimiz var. Burada bir şey yok. Sandım bir anda burada bir gizli geçit daha var. Burada elimizi yıkayabiliyoruz. Bu da klasik bir banyo. Değişik bir duruş var mı onu mu merak ediyorum. Yeni bir animasyon gelmiş mi? Ama bak. Şimdi diyelim ben buradayım, tamam mı? Çıkıyorum. İnsan buradan tuvaleti görür mü? Evet, görüyor. Ben burada tuvalet yapıyorum, görür. Alttan da görür. Çok saçma. Brokhaven sapık mısın sen? Diyeceğim de. Aa, burada da bir şey var. Güneş paneli. Uf, bu oda da bayağı güzelmiş. Güzel bir çocuk odası var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Son bir neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.